Merhaba arkadaşlar, Pamir Uslu'yla bugün çok güzel bir video çekeceğiz.
Yüz.
Evet Pamir, neler düşünüyorsun?
Neler mi düşünüyorum?
<laughs>
Çok eğleneceğiz bugün. Bugün çok eğleneceğiz. Güzel esprilerimizle başlayacağız.
Kopacağız. Evet. Hadi Pamir. Desen.
Çok çılgın başladık ama biraz sonra item ararken çok sessizleşeceğiz.
Evet.
Kesinlikle sessizleşeceğiz.
Zombiler yiyecek bizi. Hadi Pamir, bir yer bul.
Buluyorum. Bir yer, şu anda bakıyorum. yüz kırk bire girdim galiba.
Ee, yüz kırk bire gireceğiz arkadaşlar.
Buralar benim güzel serverlarım arkadaşlar. Doluşmayalım serverlara, bunlar güzel. Boş server bunlar.
Evet, bunlar boş server gördüğünüz gibi. Bize Pamir abinizden nasihatlar.
Bu arada ben oyunu kapalı beta'dan beri oynuyorum. Hani fa-, biraz bir şeyler biliyorum ama ben, e, P V P'de çok eksiğim. Yani bir adam çıktı mı hemen ben ölürüm ya.
O Pamir'den havalı sözler.
Ölürüm diyorum, neresi havalı?
<laughs> Ters oldu biraz.
Adam geliyor vuruyor beni. Ben de silah var, adam geliyor vuruyor.
Evet arkadaşlar, bu arada duyuru yapmak istiyoruz Pamir'le. Ee, yakında Warz'nin sitesini açıyoruz ikimiz. Değil mi Pamir?
Evet, Warzone sitesini açacağız. Ki oyun zaten Türkiye'ye geleceği zaten duyuruldu.
Evet, Game Center sağ olsun.
Oyun Türkiye'ye getireceklerini söylediler. Türkçe yapacaklarını söylediler. Yani o zombinin adı neydi? Ben hala unuttum onu.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Pamir'le video çekeceğiz. Şu anda Pamir'i bekliyorum.
Evet, ben Smallville'den geliyorum.
İşte şu gördüğünüz sarı işaretli yerde Pamir.
Smallville'den değil, Blue Ridge.
Bu arada tabi videoyu keseceğiz, siz e, bu videoyu izlemeyeceksiniz böyle dolaşırken ben.
Tekrar giriş yapmadık değil mi?
Yok.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Pamir'le buluşacağız. Büyük buluşma gerçekleşecek az sonra. Evet.
Milyonlar bu ana kilitlendi.
Şu anda çok romantik anlar yaşıyoruz. Pamir'e doğru koşuyorum.
Büyük bir büyük bir sarılma. Ve koşarken ayrıca da bir duyuru yapmak istiyoruz.
Pamir! Pamir!
O bir duyuru yapalım mı artık? Yapalım mı? Ağır yaşadı mı?
Deminden beri duyuru yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, bir, bayağı bir fail yaşadık daha demin. Çok güzeldi onu. Muhtemelen ileride izlersin.
Evet, Pamir'le sonunda buluştuk. Allah'a şükür.
Evet.
Dur bakayım.
Ben çulsuz, böyle elimde bıçak.
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Gel bakayım buraya, gel. Aa.
Gel bir sar.
Evet, tamam.
Çünkü neden? Çünkü parlar.
Haydi.
İlk zombi siftahı benden. Ve patates.
Evet ama biz çok yanlış yerden girmeye çalışıyoruz şu anda.
Ben Pamir'i takip ediyorum tabii.
Tamam, şimdi boş boş konuşurken ben diyorum ki arkadaşlar, e, bizim WarZ ile ilgili planlarımız var. Biz aslında zaten ilk başta beraber başlamayı düşünmüştük. O gün bir başlangıç yaptı.
Aynen.
E, iki video sonra ben geldim. Ve bundan sonra bir site açmayı da düşünüyoruz. Daha site var tabii ama bir site açmayı da düşünüyoruz.
Evet. WarZ Türkiye mi olsun, T R mi olsun?
Ya ikisinden biri olacak ama işte bir site açacağız yani. Tabii o günü sitelerden tanıyanlar çok fazladır.
Yani. Aynen. Çok efendi birisiyimdir. Bu arada arada videolar, e, videoda donmalar yaşanıyor.
Evet, şu anda.
O yüzden kusura bakmayın.
Zaten Fraps'e video, video çekmeyi deneyenlerin hepsi bunu bilir. Bir video dedim arada ama olsun. Video F ile. Evet. Ya F alma alma alma, iki tane var orada.
Şu zombiyi alayım ben. Oh, oh.
Aç.
Evet. Hadi oğlum girelim şuraya.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gireceğiz şimdi. Biraz sonra gireceğiz. Buradan hatta girebiliriz. Dikkat et. Zombilere yavaş yavaştan. Yerden kalkabilirler, dikkat et. S- sakın elinde yalnız silah tutma. Hep şey dursun. İki dursun. Sakin. Evet.
Evet Pamir.
Zombi benden. Zombiler benden.
Pamir öldürdü.
Amca. Bak ben buna ben buna gıcık oluyorum. Bu nasıl bir varlıksın sen?
Evet. Pamir şu anda bir kişi daha öldürdü.
Polisten geçen bin dolar çıktı bana. Polis nerede bin dolar bu?
Aynen he, bana da çıktı. Ne kadar zengin.
Saçma yani. Polisten bin dolar nasıl çıkar? Abi bir şey yapıyorsunuz, mantık olsun yani.
Rüşvet almıştır oğlum.
Evet bak olabilir. Onu düşünmemiştim. Ama burada çok zombi varmış. Biz ön kapıdan girelim. Evet, davetli misafir gibi girelim ön kapıdan. Sonra buradan sonra Smallville'den sonra bizim deyimimizde Şuhurut Farm. Sonra Camp Splinter.
Dur oğlum, o kadar oynayacak mıyız lan?
Zombi çektim. Oynarız tabii. Niye oynamayız?
Şurada bir tane lavuk var. Öldüreyim onu. Bak geliyor, bak bak sese bak bak.
İstiyorsan öldür. Sen de al. Al al.
Gel buraya gel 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 Allah.
Ayar, ayar etti bize.
Dur bırak bırak, o benim.
Tamam al hadi. Gözlüklü amca.
Ha.
Amca. Yalnız benim karakter öyle bir şey ki. Önüne bak, önüne.
Ay.
Benim karakter öyle bir şey ki mesela ben şimdi berenin üstüne biraz sonra şey takacağım.
Allah para çıktı. Sen mi aldın lan?
Ben kırk, kırk bir dolar ben aldım.
Ben alıyordum ha.
Ee, biraz sonra mesela bir şey bulursam al istiyorsan.
Ay. Dur dur dur. Sen al lan.
Bir kask falan bulursam mesela benim adam öyle bir barzo ki berenin üstüne kask takan bir cins.
Bende bir tane antibiyotik var, bassam mı?
Gerek yok. Canın çok kötü değilse basma.
İ- iki tane zombi geliyor. Dikkat et arkanda.
Gelsin. Alırız, alırız. Arkamda mı? Lan. Yine sen gittin bak.
<laughs> Ya oğlum ya.
Abi geri geri geliyorum. Ne işin var orada ya?
Oğlum ne yapacağız lan?
Çek bir tane daha ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Öldürme oğlum.
O bak koydu bana.
İtemlerimi al, itemlerimi.
Alacağım alacağım. Zombilerle savaşıyorum ben şu anda burada.
Ben topuk. My topuk. İki tane, iki tane zombi var.
İtemleri almayı unutma.
Dur dur. İki tane zombi var. Koydu bana.
Evet arkadaşlar. İnşallah bu sefer başarılı oluruz. Zıplıyorum şu anda. Aman aman.
Small videosunda gördüğünüz üzere çok güzel bir ölüm yaşadık.
Pamir'i görüyorsunuz, yakışıklı.
Tabi.
Evet, aşağı yavaş yavaş iniyoruz.
Ekos'a doğru bir yolculuk içindeyiz.
Evet.
Flashlight'la Ekos'a gireceğiz. Düşün artık.
Ne oluyor lan?
Ne yaptın? Bakta mı kaldın? Canım mı gitti?
Düştüm. Aynen.
<laughs> Haha, ben sana dedim zıplaya zıplaya gitti. Fall damage yiyorsun, o bug'lardan biri.
Fall damage ne lan?
Ya düşün, düştüğünce aldığın hasar işte.
Tamam. Birazcık gitti. Bandajlıyorum kendimi.
Bandajla bandajla. Sana nasıl bandaj veriyor?
Tamam.
Bana bandaj vermedi.
Ha oğlum. Hesabı yine açtık.
Pis, pislik ya. Bu WarZ'nin yapımcıları taraf tutuyor. Ekos'a da niye girdiysek ne çıkacaksa Ekos.
Zombi var mı? Yo.
Çok var.
Hani oğlum?
Görmüyor musun? Bir sürü zombi var etrafta.
Çok.
Var tabii.
Allah.
Gel. Gel gel. Gel evladım. Gel çocuğum. Lan. Sana söylemedim ben, sen gel.
Oğlum dikkat etsene lan. Sende bıçak mı var?
Yo.
E, niye daldın oğlum?
<laughs> Koş.
<laughs> Kaç lan. <laughs>
<laughs>
Manyağa bak ya.
Koş koş gel yardır gel.
Siktir.
Gel yardır gel.
Ya öleceğim ya.
<laughs>
Ya hayır ya. <laughs> Oğlum daha çıkabiliyorlar mı?
Tamam yok yok çıkamazlar. O kadar değil. O kadar o kadar uzun boylu değil. O kadar da değil.
Geliyorlar mı lan?
Salak zombi oğlum bunlar, nereye çıksınlar? Tamam bak şurada duracak hepsi.
Hadi gidin lan. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Niye? El feneriyle bir zombilere saldırıyor.
Çektim işte. Bak oraya çektim şimdi, bak ön kapı boşaldı. Mantıki yani.
Ya vurdu herifler bana.
Vurdular mı?
He. Var mı bandaj bandaj?
Abi nasıl, nasıl demeç yemeyi düşündün ya?
Bir şey var mı?
Yok nereden olsun. Ya biz girmeyelim buraya, vazgeçtim ben, gel.
Hadi.
Gel biz efendi efendi şey şu şu, şu hurut farmımıza gidelim ya da Smallville'e.
Ben vuramayacağım ha hiçbir şey. Öleceğim yoksa. Ya biraz hani.
Smallville'e mi gidelim, şu hurut farm'a mı?
Ya yürüyüşürüz, Smallville'e gidelim. Oğlum bak.
Abi Flashlight Smallville'e mi?
<laughs> Allah'ım ya. Flashlight'la dalıyor adam.
Ben bir yol gelir diye düşünmüştüm.
Evet arkadaşlar. Yeniden geldik Smallville'e.
Öncekinde ölmüştük, şimdi bir daha girdik.
Evet.
Ve ama bunun bir özelliği var. Artık sadece sıfır itemimiz var. Sadece bir flashlight'le gireceğiz içeri.
Aynen. Çok becerikli olduğumuz için. Evet, çok becerikli olduğumuz için.
Oluyor öyle yani.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ya abi hadi adam akıllı çekelim.
Neredesin oğlum? Ha. Arkamda arkamda geliyor, vuracaksın yine, öldüreceğim beni.
Hadi adam akıllı çek. Tamam hadi hadi çekiyorum. Çek çek çek.
Heh tamam.
Çek çek çek.
Arkandayım Pamir. Korkma sakın.
Tamam çekiyor mu?
He.
Başlattın mı?
Başlattım lan, devam et.
Tamam hadi. En son nerede kalmıştır acaba video?
Oğlum çok bir dakika lan, yavaş yavaş git. Zombileri görmüyor mu? Yine gidiyor üç yüz Spartalı gibi.
<laughs> Ben bana bir şey olmaz.
Dur yavaş yavaş.
On, on solda onlar, onlardan bir şey olmaz.
Ya ondan sonra koşturacağım bizi yine. Bak bir tanesi şeyde.
Şapkalıyı gördüm canım.
Lan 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 geliyor zombi arkamızda. Aa! Pamir!
Başka geliyor mu?
Geliyor, bir tane daha geliyor. Çabuk lan çabuk.
Gördüm onu.
Koş koş koş.
Gördüm onu.
Vurdu mu sana?
Yok bir tanesini çekmeye çalışsana.
Sen oğlum niye bana vurursun, korkuyorum.
Ay yana gel, yandan çekmeye çalış.
Heh.
Ha ha onu biraz koştur.
Lan vurdu bana, vurdu.
Koştursan onu biraz, bana da vurdu şimdi.
Öleceğim oğlum.
Aa bir tane daha vurdu. Ayırmamız lazım bunları. Ha. Hadi be öl artık, be öl artık yani.
Öl lan. <laughs> Öleceksin şimdi.
Öl artık.
<laughs> Pamir mücadele devam.
Öl artık ya.
<laughs> Onu seyrediyorum.
Abi yine koydu bak, kaç kaç vallahi kaç. Bu ne abi? <laughs> elli metre koydu adam ya.
Lan lan lan.
Zıbardın mı?
Allah öldü. <laughs>
Abi şimdi şekil öldü yani.
Öldüm oğlum. Ya oğlum böyle oyun mu olur ya?
Adam, adamda çikolata var abi.
Ya çok tam oldum, yeter ya. Kapatıyorum ben.
Ya abi yeter ama ha.
Kapatıyorum ben hadi. Dur neredesin?
Ben şey
Dur sana bir bakayım.
koşacağım ben, koşuyorum ben.
Adam akıllı video çekelim.
Çeke, çekebildiğim kadar çekeceğim. Aha vallahi öldüm. Vallahi gittim ben. Ben gidiyorum, on tane girişiyorlar bana. on tane girişti. <laughs>
Pamir neredesin Pamir?
Öldüm.
<laughs> Sarı. Neyse arkadaşlar bu kadar. <laughs> Bugünlük yeter.
<laughs> Güzel, iki kere ölmüş olduk bu videoda.
Batırdık bugün.
Yok bir dahakine gireceğiz. Söz veriyorum Sumo bile bir dahakine giriyoruz.
Aynen. Bir dahakine gireceğiz. Ama bu sefer envanter, silah milah olacak.
Tanışma hadi bu hadi bu tanışma.
İçimizde yani. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videomuzu takip etmeyi unutmayın.
Esen kalın.
Sen de Pamir, hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Bizi takip edin.
Evet. Görüşürüz.